Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi yemek hazır, inelim.
Dur önce şu prensesi biraz öpeyim. Elif. Aşkım. Ne yaptın bugün? Nasıl geçti günün? Ha? Özledim. Kübra bunun ateşi var.
Ciddi misin?
Evet bak. Bak.
Kızım. Ay ateş düşürücü bitmişti galiba. Almadım da. Ne yapacağız Emir?
Benim çantamda var. Var var almıştım zamanında. Bir baksana şu ön gözünde. Aşkım ne oldu sana? Ha?
Açamıyorum ki.
Ne yapıyorsun?
Oda servisini arıyorum. Patronun hesabından bir şişe daha istiyorum ben. Şişt, dokunma, dokunma! Ya Allah Allah, ne oluyor sana ya? Hayaller Paris, hayatlar İstanbul. Hakikaten niye gitmedik biz Paris'e? Ha? Aa doğru. Emir'le sevgili olduğumuzu sakladığım için gitmemiştik. Değil mi? Ha?
Sibel, daha fazla saçmalamadan git uyu.
Yiğit ben ne yaptım sana? Hayır Allah aşkına söyle, ben sana ne yaptım? Ha? Sen hala ona mı kızgınsın? Yiğit, Emir'le aramızda hiçbir şey olmadı. Tamam mı? Olmadı.
Ya sen nasıl böyle bir şey sorarsın ha? Nasıl ne yaptığını sorarsın? Ha? Hala soruyor musun bunu? Sen bana yalan söyledin Sibel. Arkamdan iş çevirdin.
Sen de sütten çıkmış ak kaşıksın. Değil mi Yiğit? Bana mahalleye geldiğin günden beri beni sevdiğini söylüyorsun.
Sevdim.
Onun için mi birlikte oldun sen Kübra'yla? İntikam için oldun sen onunla. Üstelik benim gözümün içine baka baka. Kalbinde ben olmama rağmen. Bu mu senin dürüstlüğün? Sonra da Emir'le aramızda hiçbir şey geçmemesine rağmen bir kalemde silip attın beni. Bu mu senin sevgiden anladığın?
Ben seni çok sevdim gerizekalı. O yüzden seni bir daha affetmeyeceğim. O yüzden asla ama asla sana güvenmeyeceğim. Anladın mı? Şimdi yatsı var.
Yatmıyorum. Gerizekalı.
Sibel yeter.
Yetmez! Bu gece bu odada her şey konuşulacak Yiğit Efendi. Anladın mı? Bütün hesaplar ortaya dökülecek. Bana ettiğin bütün haksızlıkların hesabını vereceksin.
Giderek artıyor ateşi, azalmıyor işte Emir.
Tamam. Hadi biz hastaneye gidelim. Sen hazırlan. Ver Elif'i bana. Zaten bebek bu, sen merak etme. Bunların ateşi hızlı çıkar, hızlı düşer. Hastanede hemen düşürürler. Ver. Elif. Aşkım. Ne oldu sana? Ha? Ateşin var ama hala ayakta durmaya çalışıyorsun.
Ben kimi özlüyorum biliyor musun?
Kime?
Bizim mahalleye gelen o kasabalı delikanlıyı özlüyorum ben. Bana baktığında gözlerinden ateşler çıkan, kendi halinde ama dünyaya kafa tutan, anasına, babasına, ailesine sahip çıkan, yanında kendimi çok iyi hissettiğim o temiz kalpli çocuğu özlüyorum ben. Kübra'nın bebeği olacağını öğrendiğimde senden nasıl kaçtığımı ben bilirim. Geceleri kafamı yastığa koyduğumda seninle hayat kurmayı nasıl hayal ettiğimi ben bilirim. Senden kaçmak için nelere katlandığımı, çocukluk arkadaşlarım bana teker teker sırtlarını döndüğünde nasıl yalnız kaldığımı ben bilirim. Sadece ben bilirim.
Gel. Gel. Gel yüzünü yık.
Dokunma bana Yiğit. Dokunma, Allah aşkına dokunma, dayanamıyorum artık, yemin ederim dayanamıyorum ya. Lütfen.
Sibel bir yüzünü yıkayalım gel. Gel.
Ya Allah kahretsin ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.